Ama annelere niye güveniyorum ve niye inanıyorum? Anneler evlatlarını çok sever. Anneler, babalar da sever tabii ama anneler başkadır. Anneler evlatlarını çok sever ve anneler evlatlarının kötülüğünü onların başına, onların saçının teline bir şey gelsin istemez. Bu memleketi önce anneler düşünür. Bu ülkenin insanlarını önce anneler düşünür. Anneler, komşularınızla konuşun. Güzel güzel konuşun. Biz iyi insanlarız. Biz güzel bir iktidar yaşatmak istiyoruz. Herkes konuşsun. Biz iktidara geliyoruz. Kimseyle ilgili kötülük yapmayacağız. Bakın geçenlerde Genel Başkanımız bir televizyon programına katıldı. BaBaLa T V diye. Orada birisi çıktı dedi ki benim için beni işten attı dedi. Sözünde durmadınız dedi. Yayınladık ama söyleyeyim. Söyleyeyim bir dinleyin. Bu vatandaş bir taşeronda çalışıyor. Direkt bizde çalışmıyor. Ama bizimle iki buçuk sene çalışmış zaten. Bizimle iki bin yirmi birin sonunda taşeronun sözleşmesi bitmiş. Onun da iş akdi feshedilmiş. Bak iki buçuk sene. Daha ileri bir şey söyleyeyim mi? Daha ileri bir şey. Bugün genel başkana verdim notu. Altı tane çok yakın, bak isim vermeyeceğim, yakınlığını vermeyeceğim. Altı çok yakın akrabası da bizde çalışıyor bak. Çok yakın. Sülalece bizdeler. Bakın sülalece bizdeler. Bizden önceki dönemin, bakın bizden önce ama ona rağmen hiçbirinin saçının kılına dokunmadık. Bakın çalıştığı için, çalışkan olduğu için içinde terfi eden bile var. Ya biz bu kadar iyiyiz bak. Bu kadar iyiyiz. Ama o televizyona çıkıp benimle ilgili beni genel başkana şikayet edip genel başkana da fütursuzca, ahlaksızca namus sözü verdin deyip onu aşağılamaya çalışan akıl, işte o kötü akıl. O kötü akıl. Bakın bir şey daha söyleyeyim mi? Bakın bir şey daha söyleyeyim mi? Benimle ilgili seçimde o kadar ağza alınmayacak, dalga geçecek şeyler yazdı ki iki bin on dokuzda. Ona rağmen dokunmamışız. Ona rağmen iki buçuk sene çalışmış. Bizde ne var biliyor musunuz? Bizde Hazreti Ömer'in adaleti var kardeşim. Bizde Hazreti Ali'nin ahlakı var, ahlakı. Bak biz, biz bu toprakların inançlarından geliyoruz. Bizde Hazreti Mevlana'nın hoşgörüsü var. Bizde Hacı Bektaş-ı Veli'nin hoşgörüsü var. Biz bu toprakların insanıyız. İnsanı ayırt etmeyiz be kardeşim, etmeyiz. Onun için bu kötülüklere son verelim. Bu memleketin memuru, amiri, bürokratı bizden endişe etmesin. Biz onların haklarını daha iyi koruyacağız. Bak yirmi senedir konuşamıyorlar. Biz yönetime geldiğimizde fikrini söyleyecek, aklını masaya koyacak.
Bunlar onları neredeyse konuşamaz hale geldiler. Ne yazık ki bu devletin iyi yetiştirdiği bürokratı, memuru, amiri, kaymakamı, valisi, genel müdürü, bak hepsini biliyorum. Bu memleketin şu anki o otoriter yönetimi hepsini üç maymuna dönüştürdü. Ne görüyorlar, ne konuşuyorlar, ne duyuyorlar. Biz onların bütün duyularını açacağız. Aklıyla, bilgisiyle, fikriyle devletin bir parçası olacaklar. Onun için biz çok erdemli bir döneme hazırlıyoruz. Bu dönemi anlatın diye anlatıyorum bunları. Bunları anlatın komşularınıza. Bir kişiyi ikna edin, bir kişiyi. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bizi mahcup etmesin Allah. Allah bizi mahcup etmesin size, milletimize. Bakın bunlar, bunlar ilk işleri ne olacak biliyor musunuz? İlk işleri İstanbul'u talan etmek olacak. Bunlar ilk işleri ne olacak biliyor musunuz? Allah bunlara iktidar nasip etsin. Bunu zaten diyorlar efendim Ekrem İmamoğlu'nun defterini dürecekmişler. Bu milletin kalbine gireni ancak millet yollar. Bu milletin kalbine gireni ancak millet yollar. Onun için İstanbul'a da, Türkiye'ye de, Ayazağa'da, Sarıyer'e de sahip çıkacağız. Hazır mıyız? Çalışacağız. Hazır mıyız? Bak ya zaten bir gün kaldı olsun. yirmi dört saat, otuz saat çalışacak mıyız? Hazır mıyız? Sandıkta görev alacağız. Hazır mıyız? Sandığa sahip çıkacağız. Tamam mı? Bu bayraklarımızla, canım bayraklarımızla yirmi sekiz Mayıs demokrasi bayramına dönüştüreceğiz. Hazır mıyız? Allah sizi korusun. Bu demokrasi bayramına dönsün. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun. Çankaya'ya, Atatürk'ün evine hep beraber yürüyelim. Hep beraber yürüyelim. Kalın sağlıcakla. Her şey çok güzel olsun. Sağ olun, var olun.